Serdar'ın ameliyatı bitmedi mi hala?
Hayır. İstediğin oluyor işte.
Ne demeye çalışıyorsun?
İstediğin oluyor diyorum.
Artık ne saçmaladığını bile anlayamıyorum.
Sonumuz geliyor diyorum. O herifi kurtaralım, uyansın, yediğimiz haltları ötsün, sonra hepimizi içeri alsınlar. Planın bu değil mi?
Küstahlık etme. Ne yapalım? Ameliyattan çıkmasın diye dua mı edelim? Ayrıca yediğimiz halt değil, yediğin halt. Bütün bunlar senin beceriksizliğin yüzünden oldu.
Hemen suçu bana at.
Basit bir mide ameliyatını bile yapamadın. O kadının ölümüne neden oldun. Pisliğini hala temizleyemiyoruz.
Ben elimden geleni yaptım, hatamı telafi ettim, ailesine de çuvalla para ödedim. Asıl sen dediklerimi yapıp o kadının torununu bu hastaneden uzaklaştırsaydın bütün bunlarla uğraşmayacaktık.
Eylül'ün konuyla ne ilgisi var?
Sence Serdar durup dururken mi buraya geldi? Kim bilir hangimizi vuracakken Ziyanur'u vurdu.
Ziyanur yemekte Serdar'ın onu aradığını söylemişti.
Onca yıl sonra hepsinin birden ortaya çıkması tesadüf olamaz. Önce adamı, sonra da Eylül denen o kızı hastaneden uzaklaştırmamız lazım diyorum. O kadar.
Temporal bölgede kemik deformitesi var. 5 santim kesik. Göz bebeklerinde hafif asimetri var.
Güzel de çocukları var.
Kimi?
Bizim sonun. Bu üçüncü son gelen de kız. Oğlan yapacağım diye tutturdu. Arabada kendindeyken abi ne olur beni bırakma diyordu. Çok kötü çok.
Merak etmeyin, inanın o da emin ellerde.
Kurban olayım doktor hanım. Benim arkamdan ağlayacak kimsem yok. Kimse.
Hasta tonik klonik nöbet geçiriyor. Kalk, kalk hastayı çevirmemiz lazım. Yana çevir, çevir.
Ne yapacağız hocam?
Geçmesini bekleyeceğiz.